Gel.
İşittiklerinden sonra iyi olmak, kuvvetli durmak zor biliyorum. Lakin seni böyle görünce benim de içim parçalanıyor.
Sen ne zamandır biliyordun Kösem.
Yeni öğrendim. Handan Sultanımızın söylemesini istedim.
Lakin validem Derviş Paşa'yı korumayı seçti. Dün gece de yaptığı buydu zaten. Şimdi anlıyorum her şeyi. Zülfikar bu yüzden zehirlendi. Mehmet Giray bu yüzden vuruldu. Hepsi sırrı saklamak için. Rabbim beni dostlarımdan sakınsın.
Amin. Hadiselerden mütevellit söyleyemedim. Belki bir teselli olur. Hamileyim. Bir evladımız daha olacak. Hayal ettiğimiz gibi büyük bir aile olacağız.
Vezir-i Azam Hazretleri.
Söyle.
Hünkârımız Tokat bahçesindeki av köşküne gitmenizi emretmişler.
Nereden icap etti?
Bir malumatım yok paşam. Bana da bu kadarı söylendi.
Sevinmedim mi?
Sevinmez olur mu ya? Bahar yağmurları gibi ferahlattın içimi. Ruhuma inen karanlığı aydınlattın.
İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Ya da senin gibi gül yüzlü bir sultanımız. Ağalar. Haremde lokmalar dökülsün, altınlar dağıtılsın. Herkes işitsin, bilsin ki Kösem Sultan hamile.
Emredersiniz hünkârım.
Sultanım.
İskender, Zülfikar Ağa'nın başına gelenler malum. Ne zaman iyileşir, ayağa kalkar belli olmaz.
Az evvel yanındaydım sultanım. Allah acil şifalar versin.
Amin. Onun eksikliğini sen dolduracaksın İskender. Hünkârımızın yanında ol.
Bu yüzden geldim. Hünkârımız beni emretmişler.
Âlâ. Ne olur gözünü kulağını dört aç. Hünkârımız benim en kıymetli varlığım. Her şeyim. Onu gözün gibi sakın.
İçiniz rahat olsun sultanım. Hünkârımızın yoluna canım feda.
Önüne bak.
Bağışlayın sultanım. İskender çok iyi biri. Pek de yağız yiğit. Büyüyünce onunla evlenmek isterim. Yani onun gibi biriyle.
Sen evvela büyü de.
Gel.
Hünkârım,
Ava çıkıyorum İskender. Sen de benimle geliyorsun.
şeref duyarım.
Gel.
Hünkârım, istediğiniz kılıcı getirdim.
Hala. Gidelim.